Ben videonun girişini yapmayı unuttum. Hemen şimdi yapıyorum. Almanya'da diş fiyatları ufak bir problem oldu. Onu gidiyorum yaptırmaya. Ve o sırada da diş fiyatlarını öğrenmiş olacağız. Geldim. Merhaba, benim ağzımdan değil de birinci ağızdan duymanızı daha çok tercih ederim. Bu yüzden tanıştırayım.
Merhaba arkadaşlar, ismim Ufuk Büyükodabaşı. Doğma büyüme Remscheid'deyim, Almanya'nın küçük bir şehri. Eğitimimi Almanya'nın Würzburg şehrinde gördüm. Ondan sonra da 15 senedir diş hekimiyim. Burada çalışıyoruz, memnunuz. Sizin bilmeniz gereken belirli konulara gireyim. Almanya'da normal şartlarda bir elektronische Gesundheitskarte deniliyor, kart veriliyor. Sosyal sigortalar gibi Türkiye'deki durumu kıyaslarsak genel diş çekimi, kontrol, röntgen, sigorta kartı üzeri yürüyor. Ama özel bir tedavi istiyorsanız estetik dolgu ya da profesyonel diş temizliği, bunlar özel tedaviye geçiyor. Zamana göre ona göre bir hesap veriliyor. 50-150 euro arası genelde tutuyor. Diş hekiminiz buna göre bilgilendirir sizi. Siz de ona göre tedavinizi görebilirsiniz.
Ortalama fiyatlar, implant fiyatları özellikle ne oluyor?
İmplant, diş başı, implant bir de kron 1500 euro tutuyor ortalama.
Peki total protez fiyatları ne kadar burada ortalama?
Total protez, emekliyseniz Almanya'da şanslısınız. Emekli maaşınız fazla yüksek değilse onu komple sigorta karşılar. Ama emekli maaşınız yüksekse aşağı yukarı üst alt çene total protez aşağı yukarı 1000 euro tutar.
Şimdilik de bu kadarlık olsun. Eğer yorumlarda diş hekimi olma hakkında veya da Türkiye'de diş hekimiyseniz burada nasıl diş hekimi olunur hakkında bilgi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda inşallah bu video gelecektir sizlere. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi dişçiden çıktım. Burada ufak bir parka benzer bir şey gördüm. Orada da videoyu bitireyim dedim. Öncelikle şunu söylemem lazım. Burada ben başka bir dişçiye gitmiştim ilk başta. Ve onun bana verdiği fiyat 300-400 euro arası bir fiyat vermişti. Sigorta varken. Ve bu sadece yapıştırmak için de dişteki kaplamayı. Ama fiyatlar böyle değilmiş. Şimdiki gittiğim dişçi de benimle güzel bir şekilde ilgilenerek ve olan fiyatları da söyleyerek sağ olsun çok güzel ilgilendi. Ben de oradan ufaktan sizin için burada diş yaptırmanın fiyatlarını sorarak size de göstermek istedim. Sağ olsun bu teklifimi de kırmadı. Tabii ki de bu fiyatlar değişken olabilir. Kişiye göre de değişebilir. Zamana göre de değişebilir. Diş merkezinin yerini de açıklamada adresini bırakıyorum. Oradan da adresine ulaşabilirsiniz. Gün önce geldiğim zaman yine dişleri yapıştırmıştık ama yapıştırıcıdan dolayı olduğunu çok düşünmüyorum. Bilmiyorum, benim dişlerden de kaynaklı olabilir. Tutmamıştı ve düşmüştü. Normalde termin alman gerekiyor ve Benim aslında oraya bir terminim var. 2 ay sonraya bir terminim var. Ona rağmen çağırdı ve halletti. Şimdi de eve doğru gidiyorum. Şu anda çekim yaptığım yeri de göstereyim dedim. Burası da bence güzel bir, hoş, küçük bir park. Hem yürüyüş hem spor. Bu videoda bu kadarlık olsun. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.